Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Yanımda da bugün Sakar Bebiş var. Hoş geldin Sakar Bebiş.
Hoş bulduk abi.
Her zaman hoş bulduk da bir gün dedik yani böyle abi ne, bugün ne yapacağız filan da neyse. Fakir evde misin lan? Ha burada, sen de hoş geldin.
Evdeyim.
<laughs> Tipe bak ya.
Fakir dışarı çıksana.
Fakir dışarı çıksana ya. Gel sen de videoya selam ver ya. Çık çık gel dışarı çık ya.
Yani.
<laughs> Neyse arkadaşlar, sizler de videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağız ama bunu hemen söylemeyeceğim. Bu arada videomuza bir like atmayı unutmayın. Bir de yorum çıkarsana Sakar Bebek. Yorum çıkart ekrana. Arkadaşlar siz de bu şekilde yorum atarak ekranda isminizi çıkartabilirsiniz. Şimdi bugün yorumlar okuduk fakir ve demişler ki fakir sizin evde kalsın demişler. Aynen. Sen bizde kalmak...
Yuppi.
Sen
Ama ben bu evi çok sevmiştim.
bu evi çok mu sevdin?
Evet.
Burada mı kalmak istiyorsun?
Fakir sen bir gitsene bizim evin içine.
Hı hı.
Hmm. He sen bir gelsene bizim eve gel ya abi. <laughs> Şaka yaptım lan tabii ki de. Lan hayır, fakirin tuzağını niye bozdun? Lan fakir. Allah'ım fakirin tuzağını bozdu ya. Ulan ulan sakar bebek neyse. Ay kendi sıkıştı şimdi de. <laughs> Sakar bebek. <laughs> Ee, şey fakir. Fakir gel bak sana bir şey vereceğim.
Efendim?
Gel buraya. Bak şimdi sana bir şey diyeceğim. Ee, şimdi senin ee, çantanda yemek falan var mı hiç?
İki tane et var.
İki tane et var. Hmm.
Hı hı.
Şimdi sen çok fakirsin. Sana birazcık yemek hediye edeyim mi? Bak ben Bak bende ne var?
Aa bak ben ne buldum. Hop.
Oo, gerçi onu ben sana vermiştim lan. Şerefsizlik yapma, bekle.
He.
Ben sana bir şey...
Bak bak altın parçası.
Peki bir şey diyeceğim. Bir dakika Sakar bebiş. Peki sende bu var mı? Bu ne?
O ne abi?
<laughs> Elmas. Elmasın var mı senin?
Bilmiyorum ki onun ne olduğunu abi.
Ya, yok tabi.
Bizim köyde kimse de olmaz.
Şimdi sana bir tane görev vereceğim. Eğer bu görevi başarırsan sana bir tane elmas vereceğim. Tamam mı?
Çok mu iyi abi?
Evet. Sen sen benimle gel. Bebiş sen burada kal. Gel benimle.
Abi bana baksana.
Tamam sana sonra bakarım. Sakar bebek fakir sen benimle gel. Gel gel benimle gel.
Çık lan evimden.
Gel sen benimle gel. Bak şimdi sana bir tane görev vereceğim, tamam mı? Bu görevi eğer başarırsan sana bir tane elmas hediye edeceğim.
Ha.
Şimdi senden şu karşı kaleyi görüyor musun? Oraya tek başına gidip bana on tane yün getirmeni istiyorum. Getirebilir misin?
Yok ben
Tamam hadi koş. Hadi koş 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 koş.
E abi burada da yün var.
Yok yok oradaki değil. Hadi git kaleye koş. Koş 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 git.
Ha başa.
Bebiş buraya gel bebiş. Evet T N T'leri koydun mu? Koydum evet T N T'leri.
Koydum abi koydum.
Tamam arkadaşlar birazdan şimdi fakir gelecek. Onun evini havaya uçuracağız evin içine girince. Ama arkadaşlar elmasını vereceğim ona. Şu anda o büyük bir ihtimal arkadaşlar oradan yün toplamaya başladı. Kaç tane T N T koydun içeriye?
O otuz tane falan koydun.
Bir otuz tane var.
Oha bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben buraya bir sistem yapmam lazım. Şimdi bebiş bak, bu basınç plakasını alıyoruz, tamam mı? Bak gel sana da öğreteyim hatta. Bak şimdi bunları böyle T N T yapacaksın. Bak şimdi bunların üstüne de normal toprak koy, görmesin görmesin. Bak bu T N T'lerin üstüne normal şey koy. T N T koyma, toprak koy. T N T'lerin üstüne toprak koy şimdi. Arkadaşlar bakın burada basınç plakası olacak. Eğer basarsak biz de havaya uçarız. Basmamamız lazım. Ee, şuraya koyacağım. Tam bebiş. Şimdi ee, yalnız bunu görür mü ki? Görebilir. Bir dakika dur, bunu görebilir. Şu aşağı koyalım arkadaşlar. Şu aşağı blok. Tamam yaptım, çok güzel. Bebiş sen buraya gel. Sen dışarı çık. Sen dışarı çık. Aynen sen dışarı çık. Bak şimdi şuralarda şöyle kapat bebiş. Görmesin. Fakir arkadaşlar çünkü görebilir. Görürse fek vallahi kötü olur ya. Şuraları kapatayım. T N T'leri görürse pencereleri kapattım kapattım.
Pencereleri kapattın mı?
Şimdi buradan girecek. Bir de şuraya mı koyacağım? Ee, yok. Aynen aynen bir dakika dur. Bir de buraya T N T koymam gerekiyor galiba. Şuraya koyacağım. Ama bir dakika olmaz böyle. Böyle olmaz, böyle olmaz.
Abi şu e, pistonu kır, onun altına koy.
Pistonun altına mı koyalım?
Evet.
Aynen lan, doğru diyorsun.
Ben yaparım abi sonra.
Çık. Tam çık çık, ben koyarım, bekle. Şuraya koyarsak vallahi oldu. Toprak lazım. Toprak var mı?
Oraya da blok koy.
Toprak var mı? Toprak koy.
Yok abi.
To- dur dur toprak lazım. <laughs> Toprak lazım. Dur toprak bulurum ben. Şuradan arkadaşlar vallahi alıyorum arkadaşlar. Sonra buraya geri koyarız zaten, bir şey olmaz. Fakiri bir trolleyelim de. <laughs> Ulan sen bizim evimizi uçurmuştun fakir. Sıra bizde şimdi. Tamam şimdi bekle, o gelir şimdi. Bakayım yola ben geliyor mu?
Basık plakası koyayım mı abi?
Ne?
Bundan koyayım mı?
Ondan dur bekle koyma. Ben gelince koyacağım onu. Şuraya koyacaktım arkadaşlar. Aynen. Bebiş bak sakın basma. Bak basarsan biz de uçarız. Lütfen basma.
Fakir!
Fakir. Oğlum sesimiz gitmez ki.
Gel gel.
Fakir. Nerede lan bu?
Abi sen şöyle geçsene bir önüme geç önüme. Abi önüme geç. Bir önüme geç bir şuraya geç şuraya geç.
Önüne mi geçeyim?
Abi.
Ha gelin. Lan neredesin?
Abi bak ne buldum ben abi.
Ne buldun lan? Oha.
Oo şuna bak.
Oğlum nereden buldun onları lan?
dört yüz dört her şey var.
Abi oraya uçurayım mı seni?
Orada chest var.
Oha.
Abi şuraya geçsene bir şey diyeceğim.
Tamam gel gel gel. Fakir fakir dur.
Abi şuna bak.
Ne buldun?
Şuna bak, çok güçlü kılıç.
At bakayım bir kılıcı. Ne buldun lan sen?
Abi.
Oha bu ne lan? What the?
Abi orada buldum. Açmamışsınız onu.
Oha adamsın lan fakir.
Benim olsun mu?
Fakir fakir şimdi burada dur. Yünleri getirdin mi? Önemli olan şey yünlerdi.
Abi.
Kaç tane?
Ben, ben, ben.
on tane. Tamam bekle burada, hediyeni getiriyorum. Bekle. Bekle burada. Sen sen bebişle konuş. Sor bakayım bebiş kılıcı nereden bulmuş? Sor sor.
Kılıcı nereden buldun lan?
Bak o arkada bir tane bir şey vardı.
Ulan sen bittin lan.
Onun için.
Ben oraya aldım.
Aa, aa, e, evin dışında dışında.
Fakir.
Arkana bak.
Efendim.
Bak bende ne var?
Ben
<laughs> İstiyor mu?
Ver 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 ver.
İstiyor mu?
Hı.
Tamam. Şimdi sana bir görevim daha var. Eğer bu elması alıp eve girersen ve iki dakika boyunca beklersen sana beş elmas daha vereceğim. Bu görevi yapmak ister misin?
Yupi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Videoyu burada bölüyorum. Lütfen kusura bakmayın. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben videolar dışında canlı yayın da yapıyorum. Hepinizi bundan sonra arkadaşlar canlı yayınlarıma bekliyorum. Küp T V adında bir site var ve burada bizim çok da güzel bir kanalımız var arkadaşlar. Küp T V'nin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Buradan istediğiniz yayıncıları takip edebilirsiniz. Ben de yayınlar yapıyorum ve şu anda tam yirmi yedi bin aboneye sahibiz arkadaşlar. Şuraya Küp T V'ye girdikten sonra buradan arkadaşlar kullanıcı oyun ara yerine Bay Doktor yazdığınızda ve arkadaşlar arama butonuna bastığınızda sonra arkadaşlar böyle bir kanal çıkacak. Bu kanala arkadaşlar tıkladığınızda burada bizim kanalımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesela en son modlu Minecraft eğlencesi adında bir yayın açmışız ve arkadaşlar çok da güzel bir yayındı. Bir sürü hediyeler falan dağıttık. Bundan sonra arkadaşlar burada yayın açmaya devam edeceğim. Buradan beni lütfen takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takip et butonu burada. Buradan basarak bana destek verebilirsiniz. Şimdi videoya geçiyoruz. Tekrardan kusura bakmayın. Bana zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Ama lütfen arkadaşlar takip etmeyi unutmayalım. Sizleri seviyorum. Şimdi videoya devam edelim.
Evet evet. Çok basitmiş ki bu.
Al bu elması. Eve gir. Eve gir. iki dakika boyunca beni bekle. Sana beş elmas daha ödül vereceğim. Bebiş kaç, bebiş kaç. Bebiş kaç, bebiş kaç, bebiş kaç. <laughs> Fakir.
Evimi yıktılar.
<laughs> Evine ne oldu? <laughs> Fakir.
Oh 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 canıma değsin.
Oh canıma değsin diyor. Ne oldu lan? Evsiz kalmak nasılmış? Bizim evimiz sen bir de patlatmamış mıydın evimizi?
Ha, intikam.
İntikam soğuk yenen bir püsküvidir değil mi bebiş?
Abi. Abi bir kere tükürmek istiyorum.
Git lan cezaevine, yürü lan, hapishanene yürü lan. <laughs> Kal lan orada. Bebiş. Bebiş dur, bunun düğmesi vardı lan. Onu alayım ben. Çıkama lan buradan. Kal lan burada sen. Sana ceza. Sana. Sana ceza. Ne oldu? Ev patlatmak nasılmış?
Konuşmuyorum ben sizinle.
Üzüldün mü? <laughs> Arkadaşlar şunun tipine bakın ya.
Git lan.
<laughs> Bir de vuruyor bana. Lan bak bu kılıçla vururum sana ha. Akıllı ol. Arkadaşlar bu arada bu kılıç ne böyle ya? Baksana da şuna. La tükürme yeter artık. Niye tükürüyorsun? Bana bak, sana ceza vermemi söylemişler. Gel lan buraya. Şimdi sana ceza alıyorsun, git toprak mı buluyorsun? Nereden buluyorsun bilmiyorum. Git evin önünü düzelt. Çabuk ol. Yürü.
Abi bir şey diyeceğim abi.
Yürü lan.
Bir dakika dur dur. Vurma abi.
Vallahi aşağı atarım. Aşağı atarım.
Tamam abi bir şey diyeceğim.
Çabuk söyle.
Ben makine yaptım.
Makine mi yaptın?
Ha, ben gidiyorum toprak almaya.
Toprak makinesi nasıl yapıyorsun anlamadım ama. Lan fakir kaçıyor. Lan fakir kaçtı. Lan nerede bu fakir? Lan fakir.
Evin altına bak.
Ha burada burada. Nereye kaçıyorsun lan? Kaçamazsın oğlum, gir lan. Bana bak, öldürürüm seni. Ver onu bana. Onu bana ver. Bebiş kaçıyor, bebiş kaçıyor. Yakala şunu, yakala yakala yakala.
Nerede lan?
Tamam neyse bırak kaçsın, orada iskelet var. İskelet onu öldürür. <laughs> <laughs> Bebiş, bebiş kapat burayı, kapat, bizim eve gelemez. Gel buraya gel bebiş, buraya gel.
Abi bir tane vuracağım dur.
Lan bir tane <laughs> vuracağım diye vurma da. Bebiş vurma. <laughs> Tamam vurma vurma. Ne oldu lan? <laughs> Öldürdü.
Öldü.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, like atmayı unutmayın. Fakire cidden çok eziyet yaptık ama arkadaşlar artık o da evin patlatmanın ne olduğunu öğrenmiş oldu. Hak ettiğini düşünüyoruz.
Ben de eşyalarınızı aldım. Hı.
Eşyalarımızı mı alacaksın? Lan bebiş evi çalıyor. Lan kapıyor. Bebi. Aa kendi ya lan burada üçüncü yatak var.
Benim yatağım.
Bizde mi yaşamak istiyorsun?
Evet.
O zaman bize bir söz ver.
Evimi yıktın.
O zaman bize bir söz ver.
Söz.
Bize bir daha ihanet etmeyeceğine bize söz ver.
Tamam.
Size bir daha ihanet etmeyeceğim.
Etmeyeceğim. Bak kılıç bile getirdim.
Söz veriyorum de.
Size bir daha etmeyeceğim. Söz veriyorum. Kılıç bile getirdim.
Bebiş yaşasın bizle.
Hmm. Evimi patlattım.
Yaşasın mı bizle?
Bir daha öyle bir şey yapmayacak ama.
Aynen yapmayacaksın, tamam mı? Söz mü?
Söz.
Tamam o zaman e, bu evi artık büyütmenin zamanı geldi. Arkadaşlar bir sonraki bölümde büyük bir ihtimal evimizi büyütmeye çalışacağız. Fakir artık bizde yaşıyor. Umarım bir de öyle bir hata yapmaz.
Hadi buraları yapalım abi.
Tamam hadi fakir, bizde yaşamak istiyorsan git hadi bebişe yardım et. Burayı düzeltin bakayım. Arkadaşlar siz de videoyu lütfen like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Ve hala kanalımıza abone değilseniz de alttan abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Didn't even get to cross.